Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün KYLİE JENNER kullanarak Adapazarı'ndaki insanları trolleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ajda Pekkan'ın yaptırdığı son estetik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ajda Pekkan'ı fazla tanımıyorum. Şarkılarını da sevmiyorum ama estetik olarak yani çok da gençleştiğini söyleyemeyeceğim açıkçası.
Peki insanların estetikle kendileri değiştirmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela şu dudak sizin için doğal duruyor mu?
Yani insanlar kendilerini nasıl beğeniyorsa öyle yaptırabilirler bence. Yani bunda bir mahsur yok. Yani kim nasıl mutluysa aynen yaptırabilirsin.
Karşı değilsiniz yani. Geçtiğimiz günlerde Seda Sayan ve Erkan Petekkaya çiftinden sonra KYLİE JENNER ve Tyga çifti de Sakarya Üniversitesi'nde kahvaltı etmeye geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kim geldi abi?
KYLİE JENNER ve Tyga çifti.
Hiç haberimiz yok ondan. <laughs>
Abi hiç malumatım yok
Haberimiz yok tabii.
Malum.
ondan da.
Pekkan'ı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Ajda Pekkan 8 tane estetik operasyonu geçirerek çok garip bir nesneye benzemeye başladı.
Televizyonda görmüştür.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fotoğrafı da bu.
Doğal halini çok fena bozmuş diye düşünüyorum.
Değil mi? Bence de.
Evet.
Peki sizce mesela şu dudak falan orijinal duruyor mu ya da değil mi botoks?
Hayır, onlar botoks. Evet.
Bize ne onlardan ya?
Bize ne onlardan ya?
Olsun, olsun.
Allah Allah ya.
Olsun.
Bize ne oğlum onlardan?
<laughs>
Kıskandı bak, gördün mü, kıskandı.
Dur Aziz abla dur.
Kıskandı sana öyle şey
Dur Aziz abla.
<laughs> Bize öyle şey niye soruyorsun?
<laughs> Dur başka.
Oğlum 5 tane yenge değiştirmem. Bir Ajda Pekkan'a. <laughs>
Ajda Pekkan'a 5 tane yenge değiştirmem diye gülüm.
5 tane değiştirmem diyor.
Oğlum bu kamyoncu bu daha çok.
Yok yok buraya. <laughs> Yok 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 yok.
Doğal hakkını bozmuş diye düşünüyorum, doğal durumunu.
Peki estetik karşıtı mısınız?
Estetiğe karşıyım tabii.
Karşıtısınız.
Tabii Allah nasıl yarattıysa en güzel şekil o.
Peki herkes daha yaklaşık 25 yaş daha fazla genç gösterdiğini düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Herkes olduğu yaşta güzeldir.
Değil mi? Teşekkürler.
Bir şey değil.
Mahmut Tuncer'in Adanalı sevgilisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Şöyle göstereyim.
Güzel, güzel.
Sadece güzel mi?
Yani fiziği de güzel, kendi de güzel.
Peki sizce doğru giyinmiş mi?
Hayır.
Giyinmemiş mi?
Yanlış giyinmiş. <laughs>
Peki dudaklarını beğendiniz mi peki?
Beğendim de.
Genel olarak güzel diyorsunuz.
Fena.
KYLİE Jenner'ın yeni palet markası 33 dakikadır sold out olmuyor. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gençlerimizi bu konu hakkında biraz bilgilendirebilir misiniz?
Gençleri.
Evet.
Ne anlamadım ki ben sana.
KYLİE JENNER yeni bir palet markası çıkarttı ve 33 dakikadır sold out olmuyor. Yani bitmiyor, satılmıyor.
He, he.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi. <laughs> Güzel.
Peki gençlerimizi biraz KYLİE JENNER hakkında bilgilendirebilir misiniz? Şu bayan.
Ben yani çok açık bayağı.
Evet, çok. Geçtiğimiz günlerde Hande Yener merdivenlerden düşerek sakatlandı. Bacağındaki izi gizlemek için de Yılmaz Morgül'ün dövmesini yaptırmış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de genel olarak dövmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Fotoğrafta böyle.
Keşke Yılmaz Morgül'ün dövmesini yaptırmasaydı, <laughs> direkt doktora gitseydi, hastaneye gelseydi daha iyi olurdu.
Oo. Peki genel olarak dövmeler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Geçici dövme olabilir ama kalıcı dövme benim için uygun değil yani.
Peki çok. Ünlü şairimiz Kylie Jenner sevgilisi İsmail YK'dan ayrılmış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ayrılmasaydı iyi olurdu. <laughs> İsmail YK yakışıklı çünkü.
Peki sizce Kylie Jenner güzel mi?
O da
En sevdiğiniz Kylie Jenner şarkısı nedir?
şarkıların ismini bilmiyorum.
Konserine gittiniz peki?
Gitmedim.
Berk, bence şansımızı kullanmalıyız. Evlere girmeliyiz.
Evlere mi?
Aynen. Hatta bak şu tarafta bir apartman.
Ay ev basamayız yani.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak?
Aynen.
Hadi.
Hadi hadi yürü yürü. Yürü bir şey olmaz.
Buraya mı gireceğiz?
Aynen aynen burası güzel.
Tanı değil. Kapı açık.
Açık mı? Gir abi. Gir gir gir.
Yaptığımız şey inanamıyorum şu an.
Ev basıyoruz bildiğin.
Ne yapacağız? Asansörden mi çıkalım?
Aynen aynen son son.
Şimdi bir dakika. Nereye gideceğiz?
Şimdi 5 numaraya basalım bak.
5.
5 en yüksekteki 5 basalım. Hadi bakalım.
En yükseğine bakalım.
Korkudan sıçacağım şu an. Ev basıyoruz, farkında mısın?
Aynen.
Tamam, ben yapamayacağım.
Yo yo bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yapamayacağım.
Hadi Berk.
Asla yapamam.
Bunu yapabilirsin.
Ne yapıyorsun? Hayır yapamam.
Berk bunu yapacaksın.
Ev mi basacağız, saçmalama.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Bir şey olmaz.
Ben asla yapamam, asla.
Hadi hadi hadi.
Sen yapsan ne yapıyorsun?
Çalıyorum ben kapıyı.
Ne yapıyorsun?
Şansımızı deneyeceğiz ya.
Kahretsin.
10 numara.
Yavaş yapmasana ya.
Bir şey olmaz.
Tam yavaş dur. Çalmasana, dur. Şey bir dakika. Merhaba.
Bir dakika açtı git. Kapıyı açtı git.
Girmeyelim lütfen bak. Lütfen.
Berk bir şey olmaz.
Hayır girmeyelim, korkuyorum.
Berk bir şey olmaz.
Lütfen gelir misin?
Ya gel tamam, bana güven.
Bak çok benim panik atağım var biliyorsun.
Bana güven.
Yapamam. Hayır.
Bana güven. Bana güven.
Ne? Tanıyor musun sen bu çocuğu?
Ya tanımıyorum, bana güven. Hadi gel.
Bir dakika tamam dur.
Bana güven. Gel.
Tamam sen geç bari.
Tamam ben gidiyorum.
Bir bakar mısın desem bir şey yok.
Bir bakar mısınız?
Dur yavaş girme.
Bir bak. Gel.
Dur. Merhaba.
Dur dur girmesin.
Bir şey olmaz ya.
Ya merhaba, çok affedersiniz, bir bakar mısınız? Ya şey, biz bir tane şey yapıyoruz da anket gibi bir şey. <laughs> Çok gerildim. Ya soru sormamız gerekiyor da isterseniz cevaplayabilir misiniz be? Birkaç soru sorsak.
Sorun.
Abi direkt sorayım böyle. Ya çok affedersiniz gerçekten birden şak diye girdik de kapı açıktı galiba.
Bence direkt sormalısın.
Yapamayacağım.
Bir şey olmaz, devam et.
Bir dakika.
Biz insanlara ufak sorular soruyoruz ve bu şekilde röportaj yapıyoruz. Bize yardımcı olabilir misiniz acaba?
Tabii, tabii sorun. Buyurun.
Siz ressamsınız sanırım.
Evet.
Ha, güzel.
Tabii.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Seda Sayan'la Erkan Petekkaya Sakarya Üniversitesi'nde kahvaltıya gelmiş. Ondan sonra da işte Kylie Jenner ve Tyga çifti de geldi. Tanıyor musunuz Kylie Jenner ve Tyga'yı?
Duydum.
Duydunuz. Peki çayları soğuk geldiği için masayı devirip kavga etmeye başlamışlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünebilirim ki?
Yani hiçbir şey düşünmüyor musunuz?
Bana ne halleri varsa görsünler.
Peki sever misiniz kendilerini Kylie Jenner ve Tyga'yı?
Kylie Jenner'ı soracağınıza bana Atatürk'ü soramıyor musunuz?
Atatürk'e <laughs> sorabiliriz de ne yapacağız? Yok, siz yanlış anladınız. Bir anket gibi bir şey yapıyoruz da onlarla ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
Tamam, devam edin sorunuza.
Ne düşünüyorsunuz bu durum hakkında?
Olur yani öyle şeyler. Çok da şey yapmamak lazım bence.
Değil mi?
İnsanlık halleri. Yani barış, güçlük, dayanışma. Bence bunları bir arada getirebilirler.
Peki Kylie Jenner dinliyor musunuz? Ya da kendisiyle hiç görüşme fırsatı falan buldunuz mu? Sanırım eskiden Sakarya Üniversitesi'nde okuyormuş.
Öyle bir şey var. Evet, evet. Hatta ben de geçen sene burada gene resim yaparken balkonumun önünden geçerken gördüm ama seslendim ama cevap vermedi yani.
Peki şuradaki new modeller Kylie Jenner'a benziyor. Onu resmetmiş olabilir misiniz? Bir baksana oraya.
Kendisi çok rica etti benden ama ben istemedim.
Kylie Jenner çok rica etti.
Evet, evet. Yani istediğim vücut ölçülerine sahip olmadığı için ben reddettim.
Ha, biraz basen geniş sanırım.
Çok çok yani evet.
Aynen.
Fazla.
Şu an altıma sıçmak üzereyim. Az önce çok garip bir evden çıktık ve zorla soktum beni. Çok teşekkür ederim bu arada. Demin biri geliyordu. Bir ona bir şey söyleyeyim, hadi gel. Merhaba, bakar mısınız? Ya
Bakayım canım, bakayım.
size birkaç soru sorabilir miyim? Bu bir anket şey de.
Sorun.
Bir dakika.
Siz ne çekiyorsunuz?
Ya bu böyle dönem ödevim gibi bir şey benim de.
Okuyor musunuz?
Ses alıyor mu?
Hı hı.
Şimdi Kylie Jenner'ı tanıyor musunuz öncelikle?
Caner mi?
Kylie Jenner.
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Peki Mahmut Tuncer'in Adanalı sevgilisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Şurada görseldeki kız.
Onu da tanımıyorum. Mahmut Tuncer'in Adana sevgilisi bu mu şimdi?
Evet, Adanalı, evet.
İnanmıyorum.
Peki neden inanmıyorsunuz?
Mahmut Tuncer'e inanmıyorum. Buna inandım da Mahmut Tuncer'in kendisine inanmıyorum.
Ajda Pekkan'ın son estetiği biliyorsunuz görenleri şaşırttı.
Evet.
Hakkında ne düşünüyorsunuz? Burada fotoğrafı var, bakabilirsiniz.
Ben canlı izledim Ajda Pekkan'ı, bu değil ya.
Yok, son hali bu Ajda Pekkan'ın.
Değil abi, bu değil.
Bilim adamlarına göre yaklaşık 22 yaş daha gençleşmiş.
İsveçli mi bilim adamı?
Yok, Türk bilim adamları.
İsveçli değilse ben bilim adamına da inanmıyorum.
<laughs> Neden?
İsveçli olacak. İsveçli olacak abi. Biz diş fırçalarımızı bile İsveçli bilim adamlarının şeyine göre alıyoruz. Teknolojisine göre alıyoruz.
Peki.
Bu değil ama. Değil yani.
Ama gerçekten o.
Dibi mi gelmiş onun ne?
İsterseniz bir inceleyin.
Değil değil.
Dibi gelmiş biraz.
Değil değil. Değil, kolye güzelmiş ama değil.
İnanmıyorsunuz yani. Seda Sayan ve Erkan Petekkaya çiftinden sonra Kylie Jenner'la Tyga da Sakarya Üniversitesi'nde kahvaltıya geldi. Fakat çayları geç geldiği için Tyga masaları devirip kavga çıkartmış. Bu konu hakkında bir Sakarya olarak ne düşünüyorsunuz?
Ben okulda okuyorum, böyle bir olay duymadım ya.
Ama gerçekten gelmiş.
Vallahi üzülürüm. Gelmişse de inanmıyorum yani. Beni inandıran bir boyut değil bu.
Sanırım adı bahçede olmuş, masalar falan devrilmiş.
Adı Bahçe'yi biliyorum da. Hem Adı Bahçe'nin masaları mermer. Kolay değil öyle devirmek.
Son bir soru soruyorum size. Kylie Jenner'ın yeni palet markası 33 dakikadır sold out olmuyor. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Öğrenebilir miyim?
Vallahi şimdi palet deyince benim aklıma fabrikadaki paletler gelir. Kışın onları biz yakmak için ayırırız.
Makyaj paleti, far.
Ben kadın hiç görmedim. Hayatımda neredeyse hiç paletli kadın görmedim. Ama paletli şirket çok gördüm. Lojistik firmalarında özellikle amelelik yaptım. O yüzden palet, forkliftsiz yerim hocam.
İsterseniz vereyim.
Hoşuma gitmiyor bir şey. <laughs> Forkliftsiz, transpaletsiz palet taşımak adeta bir işkence. Ben de buradan bütün işçi sınıfına söylüyorum. Forkliftsiz, ehliyetsiz forklift kullanmayın. Golf arabası değil o. Ondan sonra paleti de transpalet olmadan taşımayın. 4 arkadaşım fıtıktan hanımıyla boşanmak zorunda kaldı. Yapmayın. Yapmayın hocam.
Peki makyaj paletleriyle ilgili bir bilginiz var mı?
Ben Yves Rocher falan biliyorum ama yani girmiyorum yani. Bir de Flarmor falan var. Ona ben orkestra sanıyordum. Markaymış. Çok şeyim yok yani.
Peki sizce bir erkeğin Kylie Jenner'ı örnek alarak makyaj yapması doğru mudur değil midir?
Bence bir erkeğin Kylie Jenner'ın rol model olarak makyaj yapması böyle Adidas eşofmana dökülen Danone meyveli yoğurt gibi atsan atılmaz, satsan satılmazlık bir durumdur yani.
Peki rol modeli biraz daha bana açabilir misiniz?
Rol model, şimdi model bir de rol.
Evet. Bu kadar mı? Peki rol model olarak aldığınız bir kişi var mı?
Rol model olarak aldığım Kıvanç Tatlıtuğ, İlber Ortay, Nihat Doğan, Yıldız Tilbe, bir de Frankenstein yaratıcısı var ya. Onunla da aklıma hiç gelmiyordu. Onunla şey yaptım yani.
Peki çok
Yok, anlıyorum gözünden. Seni üzgün görmektense bu kalbimi yakardım. Öleceğimi bilsem de. Aranız ulan etrafımdan dolaşacaksın ya. <laughs> Çıkardım. Evet sen de ben de yandık. Bir şeytanı melek san.